Hocam bir tane güçlü bilgisayar kasası almak yerine 2 adet güçlü işlemciye sahip bilgisayar toplayıp LAN üzerinden birbirine bağlayarak bir render farm oluşturmak istiyorum. Amacım ekran kartı maliyetinden kaçınmak. Daha iyi uygun bir çözüm olabilir mi? Evdeki kasaları bir tür sunucu gibi kullanmak istiyorum. Elektrikten yana yüzümüz güler mi diye sormuş. Şimdi geçen canlı yayında bunu cevaplamadım diye hatırlıyorum. Soruyu sorarken de Allah cevaplamış mıydım acaba dedim. Arkadaşlar böyle sistemler kurulurken genellikle astarı yüzünü geçiyor. Yani siz bir yerden kurtarayım, işte ekran kartı maliyetinden kaçınayım diye düşünürken başka şeyler canınızı sıkıyor. Mesela o iki bilgisayarın sürekli birbirine gerçekten verimli bir şekilde bağlı olabilecek mi? Ağınız düzgün çalışacak mı vesaire. Kendinizi gereksiz yere de bence sınırlamış oluyorsunuz. Yani böyle bir sistem kuracaksanız bence, yani render farm işine girer gibi bir şey oluyor ya burada. Hangi yazılımı kullandığınız da tabii ki önemli. Ben zamanında bunu çok yaptım. Birden fazla bilgisayarı V-Ray renderlarım için bağlayıp işte zaman kazandım. Laptopumu da bağlıyordum. Bir saat erken bitmesi, bir saat erken bitmesidir diyordum. Ama bunlarda arkadaşlar hep o bağlantı yüzünden, o bağlama süreçleri yüzünden de garip handikaplar oluşuyor. Mesela V-Ray ile birden fazla bilgisayarda render alırken bazen bilgisayarlardan birinin gama ayarı sıkıntılı oluyordu ve o bilgisayarın aldığı karelerin render'daki gaması farklı çıkıyordu. Mesela ilk çalışmalarda öyle bir sorun görmüştüm. Sonra onu nasıl düzelteceğimi çözmüştüm vesaire. Bu tarz bir çabaya girecekseniz mesela işte günümüzde yapay zeka şu bu, hani işte hocam ama 50 tane ekran kartını bağlayıp kullanıyorlar derseniz de haklısınız. İşte arkadaşlar 50 ekran kartını bağlayacaksanız hani elde edeceğiniz fayda sistemi yönetmek için harcayacağınız emeğe değecekse, onun değmesine yetecek kadar kasayı birbirine bağlayacaksanız bence böyle şeylere girin. İki işlemci bir araya getireceğim diye, yani bir ekran kartı maliyetinden kaçınmak isterken böyle bir şeye girmek yani sanki birazcık değmez gibi geliyor bana. Ama sonuçta şu her zaman var. Nasıl söyleyeyim? Arkadaşlar bir işlemci ile 10 birim performans alabiliyorsanız hiçbir zaman iki işlemciyle 5 birim 5 birim alayım ben onları toplayayım'a gitmeye çalışmayın bence. Bir işlemciyle 10 birim performans alma şansınız varsa iki işlemciyle 12 birim performans almanın da bence peşine düşmeyin. Makul fiyatlarla alabileceğiniz tek işlemciden, yani tek sistemde aldığınız performans her zaman en kararlı, en tutarlı performanstır. Ne zaman ki yaptığınız iş Tek işlemciye yetmiyor. İşte yapay zekada falan bu yüzden birden fazla cihaz kullanıyorlar ya, hani şey değil. Onlar belirli bir maliyetten kaçınmak için böyle parçalı sistem kurmuyorlar. Günümüz teknolojisindeki en yüksek donanımlar bile tekil olarak hedefi tutturamadığı için birden fazlasını bir araya getirerek sistem kuruyorlar. Ben de bu şekilde davranmanızı açıkçası tavsiye ederim. Yani tekil donanımla yapabileceğiniz bir şeyi birden fazla donanıma yaymak genellikle yönetimsel olarak inanılmaz garip, saçma sapan mesailer ortaya çıkarır. Böyle söylemiş olayım.